Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Evet arkadaşlar, güzeldi.
Ha bu nasıl lan?
Lemon Box oynayacağız. Bir değişik oyun. Bunda savaşmak yok ama kutu açılımı, Brawl Pass etkinleştireceğiz.
Şu ekranı aşırı zor. Ne yaptın? Artı mı eksi mi? Şöyle şöyle. Artı mı eksi mi? Şöyle. Kaç?
Video izleyip ilk önce biz shop'umuza giriyoruz.
Kaç vereyim? Tamam.
Dur, ilk önce şu görevi alalım.
İşte onu girme. Lan oğlum takıldı ya. Senin tablet niye böyle saçma sapan?
5000 taş mı?
100 taş.
Ha.
Aa, 500 500.
Bu hesap var ya, benim telefonumda olsa hiç olmaz da.
Tamam, biz ilk önce kostüm almaya başlayalım.
Senin tablette.
Şöyle ilk
Ya istediğinden değil tabii.
Kardan adam tiki alalım ben.
fındık kıran Gale'ı alıyorum.
Şöyle de sorayım. Ama öyle dursun.
İlk Gale'ımız geldi.
Var ya bu benim telefonumda olsa tamam, ben bununla herhalde bayağı kupa kasarım yani.
Şimdi fındık kıran Gale. Şöyle kaldı biraz daha. Şu aha görev 2 tane tamamlanmış.
Ya ben şuna şaşırdım. O çocuk nasıl kanlı yani hala.
Taş, aha taş taş taş, 1000 taş.
Ben onu hala çözüyorum. 21 gündür falan.
Arkadaşlar.
Nasıl kanlı yani mal?
Oyun güzel.
Mal gibi.
Oynayamıyorsun. 2500 lira. Evet, şuraya giriyoruz. Alıyoruz.
Kardan adam tiki al.
Yılbaşı Frank. Tamam, alacağım onu da.
On free.
Evet, Frank geldi ve yılbaşı Frank.
Allah'ım çok
Evet, giriyoruz shop'umuza. Tamam, kardan adam tiki alıyorum. 80 taş. Tik geldi. Ve kardan adam tik geldi arkadaşlar. Tekrardan giriyoruz. Şöyle hangisini alalım? Kırmızı burunlu Nita.
Alma.
Aldım. Kırmızı burunlu Nita.
Güzel vallahi. İkinci olduk. Olduk. Şey olduk.
Evet. Bunların hepsini alacağım ben.
Hani yapamaz. Hani yapamaz. Abini görür.
Korsan Colt. Colt geldi. Geç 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 geç.
Yapamaz
Korsan Colt.
Ne oluyor bak.
Arkadaşlar normal. Sen Brawl Pass'te şey alacağım mı?
Şunu da alacağız.
485.
Korsan Poco.
Onda rütbe atlamaya başladım bak.
Hangisini seçeyim?
Rütbe atlama.
Poco geldi.
Ha Poco'yla oynuyor. Neden biliyor musun? İyileşme şeyi var. Ama Poco'nun yok pardon.
Evet, Korsan Poco geldi.
Tek hesaplaşmada iyileşme şeyi yok.
Kostüm.
Yüzlük değil mi?
Pekka'yı seçtim.
Bir saniye bir saniye ben bakayım.
Elf Penny. Penny geldi ve Elf Penny.
Çift hesaplaşmada evet
Şimdi
Konuşamam.
yok olmuş.
son kostümümüzü
Pok.
Hayır, niye sahte Brawl Stars oynuyor?
alıyoruz.
Pok, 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 pok.
Etkinleştireceğim.
Oğlum zaten bak inanmazlar. Şöyle dönüyor. Şöyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Böyle dönüyor. Böyle yaparak şöyle yakışıklı böyle dönüyor.
Bunu da oynayamıyorsunuz dediğim gibi.
Değişik dönüyor.
Karakterler böyle.
Vay lan.
Aa, kostümünü seçsene.
Oynayamıyorsunuz. Bakın.
Arkadaşlar bizim bu Kayra tam bir sahtekar.
Evet. Ama seçebiliyoruz. Şunu şuradan işte bir tane seçelim. Taş ver.
Arkadaşlar Kayra'yı sakın kanmayın.
Para ver, evet.
Rütbesi yakın olan kim var?
Tam bir sahtekar.
Rütbesi yakın olan kim var?
Arkadaşlar bunu oynamak için değil, size göstermek için.
Rütbesi yakın. Aha!
Şunu alalım biz.
Lou lou.
Şu 1000 taş falan var.
Kral bu vay be. Kral bu kötü.
Arkadaşlar
Tövbe estağfurullah.
ben bu reklamı geçiyorum, durduruyorum. Evet arkadaşlar, video
Varsa mı var ya?
Tabii oğlum manyak.
bitti. Evet, geldi şimdi.
Bekir Şeyh kimmiş gibi geri zekalı.
Arkadaş vereyim zaten. Bizim ya
Hareket.
Etmiyor.
Ya aferin iyi kıdemli ya.
Dakika arkadaşlar.
Kim? Kim?
Ha?
Kim lan? Peki şey oğlum niye onu yaptın? Manyak mısın? Tabii ki de Şey mi oldun zannettim?
Dakika arkadaşlar. Giriyorum tekrardan.
Evet girerse. Evet girdi. Evet arkadaşlar 500 tane biletimiz var.
Ya bir gidin. Ağzına tüküreyim bir. Burada bir video çektirmiyorsunuz ya.
Oha lan.
Bakın.
Amma çıkartmışlar.
Şimdi ne? 600.
Beni.
Bizim 500 tane var.
Saydan beyler ama şarkısından çarptı.
Bekle bekle bekle. Şey yapsana. Kademe ilerle.
Ne?
Oha lan.
Vallahi.
Tamam ilerleyeceğim zaten. Hayır daha ilerlemeyeceğim.
Şeyden bir tane şey yaptılar. Landiv diye bir şey yaptılar.
Niye?
Aa, görev tamamlanmış arkadaşlar.
Siyasa. Ben bu hesabı çaldığımda var ya, içinde Lu yoktu, tamam mı?
Şöyle taş geldi. 250. Bir de altın.
Sonra şey yaptım. Bir kutuyu açtıydım.
10.000 altınımız oldu arkadaşlar.
İçinden bir Lu verdi.
Çok güzelmiş.
He, Low yani 30 olmadı sen bunu çaldığında zaten.
Aa, bir tane daha görev tamamlanmış.
Hayır hayır. Yani 30 geçmiş de adam çalıp biriktiriyormuş.
Buradan da 300 taş.
Tam bir kutuyu açtıydım.
Evet arkadaşlar şimdi ben durduruyorum.
Öldü kalk kalk.
Şurada ben videoları siz sıkılırsınız diye burada durduruyorum arkadaşlar.
Hem Lu verdi hem de Amber verdi ardından.
Evet arkadaşlar biz 690 tane biletli etkinlikleri yaptık. Etkinleştiriyoruz. Evet etkinleşti. Ama sadece bu kadar. Biz 100 kadem 100 kadem böyle atlayacağız. Şöyle sizle beraber.
Arkadaşlar çünkü etkinleştirdiğimizde iki kat veriyor. Çünkü iki yerde veriyor. Mesela benim abim etkinleştirdi gerçek Brawl Stars'ta.
Sonra da açacağız arkadaşlar.
Öyle oldu.
Arkadaşlar biz burada tekrardan durdurup biz taş alacağız şeyden. Evet arkadaşlar biz burada tekrardan durduruyoruz.
Aksesuar kullanırsam 4000 vuruyor.
Evet arkadaşlar tekrardan sizlerdeyiz. Biz bunları açalım.
İyi.
İyi.
Şey yapmayacağım.
Taş alamaz.
Böyle
Evet.
Dynamike.
çıkartacağım ona göre aksesuarlara basacağım.
Evet.
İyi.
Dynamike geldi.
Hadi hemen al.
Yükseltiyorum o zaman.
Yani Colette burada alsam
Ve Bellboy Mike.
Bellboy Mike aldık.
Tamam.
Hemen açalım.
Bas. Açıldı ilk önce.
O 400.
Evet geldi El Primo.
Zaten oyuncu vermeyecek zaten.
Bitti.
4 yazıyor. Evet.
Şimdi çünkü Colette'den iki tane aksesuarı var.
Oyun çıkacağım da 4 yazıyor.
Onlar çıkacak. Bir tane de
Bunda 3 yazıyor değil mi?
Çıkmadı.
Colette'den çıkacak şimdi.
Evet 10 elmas aldık. 6 yazdı, oyuncu geliyor.
Edgar'ın ben Edgar'ın 1000 liraya satın aldım.
Evet Rosa çıktı.
kale bak vardım, kaleye vardım.
Evet arkadaşlar.
Ben Edgar'ı 1000 liraya satın aldım bunu.
Devam ediyoruz.
Neden biliyor musun? Çıkmasın diye.
3 yazdı.
Kale bak, kaleye vardım.
Acılara kaldım.
100 lira.
Şimdi
Bunu da açalım. Niye vermiyor ya? Bir Rosa ile şey verdi. Ne verdi?
A Primo Rico.
Evet Rico geldi. Evet mega kutu var şurada.
Rico.
Onu açmadan şunu bir açalım.
Taktikte oha.
5 yazdı.
5 ya. Arkadaşlar bir şey çıkması gerekiyordu. 36 yazdı.
Aa, niye çıkmıyor?
Yok arkadaşlar sanki oyuna taş yatırdık. Görev yaptık, taş kazandık. Ne? Ne vermiyorsun lan? Kakalı oyun.
Allah vermiyor ya.
Senin ağzına.
Şöyle mega kutu.
5 yazıyor ya. Bu oyunda 7 yazıyor mudur ki arkadaşlar?
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız bu oyunu yorumları.
Ya 5 ne ya abi?
Şu son savaş kutusundan çık. Arkadaşlar diğer videoda biz atlarız böyle kademe. Hatta bir tane atladık. Bir tane atladık. Çıkmaz bundan da kesin. Kesin çıkmaz. Evet çıkmadı. 3 yazdı çünkü. Arkadaşlar biz böyle hepsini tamamlarız buranın. En sonunda 500 taş veriyor burada arkadaşlar. Bu oyunda.
Arkadaşlar bakın krallığı da alacağız.
Şurada var bir de. Şurada şöyle mega kutuya savaş kutusu. Şunu aç. Açtırmıyormuş bunda. Hadi. 5 yazdı yine bundan.
Ya arkadaşlar niye bir şey çıkmıyorsa?
Bundan da çıkmadı. Evet.
Ben de yaptım.
Koldu da. Ha. Ha. Ha.
Dur.
Niye alamıyoruz?
Şeker alıp geliyorum.
Ha bizde Colt vardı ondan çık.
Ben sert şeker alacağım ha.
Arkadaşlar şöyle şimdi hepsini şey yapalım. Şu sevdiğimden Gale'dan başlayayım. Seviyorum ben Gale. Evet şöyle. Edgar.
Arkadaşlar maç yapalım mı?
Şöyle Frank.
Arkadaşlar biz maç yapacağız.
Penny.
Bas şöyle.
Rico. Carl.
O arkadaşlar adamla para var.
El Primo.
Lan taş alsana.
Rosa. Tick.
Lan niye taş almıyorum mal mısın?
Poco.
Hayır, El Primo'nun arkadaşı olup bile bile öldürüyor geliyor.
Barley.
Bile bile öldürüyor Suriyeli. Herhalde Arap.
Dynamike.
Bile bile kendisini gaz botunu öldürdü arkadaş olup. Gitti gaz botuna girdi öldürdü bile.
Nita ve Shelly.
İşte ne güzel oğlum, ben de arkadaşlık yaptım.
Evet, hepsi kaç oldu? 4, 4, 5, 3, 4, 4, 2, 4, 3, 5, 4, 4, 4, 5, 4.
Aslında bununla rütbe 25 çok kolay yapılır değil mi bununla? Bununla rütbe 25 çok kolay yapılır mı? Bence yapılır. Bir rütbe 24 yap.
Arkadaşlar şunu da alalım.
Bunun kostümünü alayım mı?
Şu 60 elmas çıktı lan.
Defans oyuncusu. 3000, 3500 tane yapılır bu kostümü.
Arkadaşlar ilerleyebiliyoruz derdim.
Alın mı? 10.000 liraya ben de
Ve
İlerleyemiyoruz.
araba aldım.
100 tane istiyor.
10.000 liraya şey aldım.
Ya arkadaşlar gerçekten 30 istiyor.
Kara şöyle aldım. Ama
Biliyorsanız.
Gerçek Brawl Stars'ta 30 istiyor.
3000 geçti. Senyle alırsın beni.
Arkadaşlar bunda yeni hesap bir tane daha açabiliyorsun.
İkimiz var şöyle.
Biz ne yapalım?
Hayır öyle değil, şöyle duracak.
Bir tane mega kutu açalım.
Gerçek Brawl Stars'a girelim.
5 yazdı.
Aa kutu açalım mı?
Biraz savaş kutusu açmak istiyorum ben. Nereye girdim lan? Arkadaşlar size reklam çıktı.
9'dan 10.
Arkadaşlar neyse. Burada videoyu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu da açalım. Tamam. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ayı.
Görüşürüz arkadaşlar.